Bugün sizlerle berbat bir üründen bahsedeceğiz. Yani şöyle baktığınızda eli yüzü düzgün, fiyatına baktığınızda gayet etkileyici çözümler sunacak bir ürüne benziyor. Ama şahsi kanaatim berbat bir ürün oldu. Biliyorsunuz ben turuncu saçtan koyu saça döndüm. Baktım böyle cildim daha belirgin. Dedim kızım bak beyaz tenlisin, bir de esmer saç yaptın şimdi. Yüzün daha belli. Ki benim eski halimi bilenler bilir. Çok kötü bir yüzüm vardı. Artık böyle ağlıyordum. <laughs> Anne ne olur bir şey yapalım. Anne ne olur kezzap dökelim. Ne olur asit dökelim. Bir şey yapalım diye. En sonunda böyle boynumda, sırtımda ergenlik dönemlerimde çıkmaya başlayınca annem dedi hadi kızım doktora gidiyoruz. Ama nasıl yani böyle biliyor musunuz? Kum saati gibiydi yüzüm. Şu alnımdan başlıyordu. Burnumun etrafı, ağzımın etrafı, çenem. Yanaklarım da hiç çıkmadı benim. Hatta eski yüzümü şuraya ya da şuraya bir yere ya da şöyle koyabilirim. Sivilce ilacı kullandıktan sonra ki benim kullandığım ilacın adı zoretanin de birçoğu onu başka bir isimle biliyor. Onun daha ünlü bir ismi var ya, neydi? Unuttum. Hatırlayamadım. <laughs> Yani benim kullandığım ilaç zoretanin. Onu net bir şekilde biliyorum. Videonun ilerleyen yerlerinde aklıma gelirse zank diye söylerim, hiç şaşırmayın. Ki bir insanın bak şimdi sinirden gözleri dolar mı? Yani biraz önce MSB'den aradılar. Ben sosyal medya kanalları üzerinden ulaştım. Dedim böyle böyle bu ürünlerinizi aldım. Hiçbir işe yaramıyor diye. Şimdi onun konuşmasını yaptılar. İşte ürünü satarlarken dediler ki biz çok mucizevi sonuçlar alıyoruz. Yok işte sattığımız birinin şurasında şöyle bir sivilce var. Böyle şöyle anlatıyor. Hani bunlar inanılabilecek şeyler değil. Neyse dedim kullanayım ben bu ürünleri. Bakın ben 4 yıl reklamcılık okudum. Çok reklam taktiği öğrendik. Çok işte araştırdım kendi çapımda bireysel olarak. Yani bütün itliği biliyorsun. Niye düşüyorsun? Ürünleri aldım arkadaşlar. Başta ne aldım? Normalizing Serum aldım. Bir de Sensitive Enzim aldım herhalde. Öyle at. Aynen ya öyle. Şu iki minik ürünü aldım. <laughs> Şunları yaklaşık 1800 liraya falan aldım. Yani yaklaşık olarak. O civarda bir şey. 1600-1800 arası bir şey. Tabii çevremdeki insanlar bunları aldım <laughs> fark edince söve söve bir hal oldular adeta. Melike'cim salak mısın diye. Salam. Yani bildiğiniz salam. Böyle her dilde salam arkadaşlar. Salak. Sen koskoca ilaç tedavisi görmüşsün de geçmemiş demişti çok sevdiğim bir arkadaşım. Bunlar mı geçirecek yüzüne? Baktım işte ürün pek bir faydası yok. Hani dediler ki bana böyle bir iki hafta deneyin. Ürünün şeyini göreceksiniz, faydasını. Be kardeş sen yeterince pahalı bir ürün satıyorsun. Yok Almanya menşeli, yok şuradan buradan bir şeyler bir şeyler anlatıyorsun. Bunu kakalıyorsun. İşte bir de set halinde satmak zorundalar ha. İşte ama şunu kullanmazsınız şöyle bir etkisi olmaz. Oradan yarım kalır, şu buradan şu şöyle. Sattınız. Tamam.
Bunun testerları yok mu? Kardeşim çıldıracağım. Hani onu sordum. Bunun dedim testerı yok mu? Ben bir süre bir kullansam, memnun kalırsam alsam, memnun kalmasam almasam diye. Bunlarda öyle bir şey yok ama işte her hafta ücretsiz şey yapacağız. Cilt analizi yapacağız. Bir zahmet canım, ben o kadar parayı <laughs> vermişim. Bir zahmet. Bana ücretsiz bir şeyler yap artık. İşte beslenmenize dikkat edin olur mu falan filan. Hı hı, olur. Olur. Ürünü kullanmaya başladıktan kısa bir süre sonra şu kısımlarımda yanma olmaya başladı benim. Gittim eczaneye söyledim. Böyle böyle dedim. Benim artık yüzüm alerjik reaksiyon vermeye başladı. Ben dedim mutlu değilim bundan, yüzüm acıyor dedim. Ki acıyor da artık. Şuralarımın zonkladığını hissediyorum. Böyle zonk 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 yapıyor böyle. Ya işte Melike Hanım bize bir şeyler bir şeyler. Ya ben bir de çabuk ikna oluyorum galiba bu konularda. Gerçekten acı ama gerçek yani. Ha ben onun üstüne iki ürün de aldım. Salak. Almasana. O elindeki iki ürünü bir bitir, memnun musun değil misin bir baksana. Ama şey diyorlar işte siz bu iki ürünü aldınız ama yani mesela Normalizing Serum'la Sensitive Enzimi aldınız ama işte bir de bu yüzü nemlendirmek lazım. Bana başta dediler ki şu süpürüyor, şu siliyor. Nerede süpürdü, nerede sildi? Ama işte sizin de enerjiniz, bir de İstanbul'dan bir kadın geliyordu herhalde böyle cilt bakım falan, o anlatıyor şöyle böyle. Alayım dedim, ne olacak ki? Bunu alan onu da alır. Bu girdiyse o da girsin. Sonra gittim bir tonik aldım. Bir de sensitive krem aldım. Yani şu sensitive kremi çok öneriyorlar. Ay şöyle güneş ışınlarından koruyor, böyle nemlendiriyor, böyle bebek poposu yapıyor falan. Güzel keklediniz, eyvallah. Yani çok teşekkür ediyorum. Tonik neymiş? İşte kalıntı falan kalıyormuş. Yüzünde de işte o esnada enzim etki etmiyormuş, serum işlemiyormuş, bok bir sürü bir şeyler. Sensitive krem de işte yüzüm çok kuruyormuş, kuruyacakmış. Güneşe karşı daha böyle dik durması gerekiyormuş cildimin. Onun için gördüğünüz gibi bu 4 ürün bize girdi. Hala kullanıyorum istikrarlı bir şekilde. Videoyu çekmeden önce makyajsız halimin fotoğrafını çektim. Onu da şimdi sizlerle şurada, şurada ya da şurada paylaşacağım. Kısaca özetleyecek olursak ben MSB ürünlerini önermiyorum. Ben sinirleniyorum. Gerçekten sinirleniyorum. Cildinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle abuk subuk eczanede gidip de size saçma sapan bir şeyler anlatıldığında lök diye düşmeyin benim gibi. Yanınızdaki mantıklı <laughs> arkadaşlarınızı dinleyin. MSB'ye hiç bulaşmayın. Zaten Sephora ve bazı seçili eczanelerde oluyor. Her yerde olmuyor. Oralara kesinlikle yüzünüzle ilgili bir şey sormayın. Uzaklaşın direkt. İlk önce doğal yollu bir şeyler deneyin. Roaccutane. Aklıma geldi. Neyse, konumuz böyleydi. MSB ürünleri benim hiçbir işime yaramadı. Bundan sonra da asla kullanmam bu ürünü. Kendinize iyi bakın. Cildinize iyi bakın. Tongalara düşmeyin benim gibi.
MSB ürünlerinden uzak durun. Mümkün olduğunca daha uygun yollu ve güvenilir markaları tercih edin. Yine bir karantina günümün sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.